Zeynep Yarar. Emrah Yarar.
Eve geldi. Dedi anne benim çamaşırlarımı, çamaşır çarşıya geldi, çamaşır aldı yeni yeni.
Evet.
Dedi bana al bunu çanta dedim oğlum gitme. Abin burada işi var. İş var senin için dedi yok gideceğim. Topladı. Bana dedi topla koydum. Koyarken iki bavul öyle çanta doldurdu. Doldurdu iki çantanı. Telefon geldi. Çıktı koştu yola kadar. Koşarken gitti telefonla konuşuyor. Konuştu konuştu ben de arkasına koştum. Sonra bunu duydum. 4'te mi geliyorum dedi. 4'te çık gel dedi. Sonra dedim ben bana kim bunlar? Bağırdım oğluma. Dedi bir arkadaş. O zaman ben küfür ettim bu arkadaşa.
Nereye gitti oğlunuz?
Bodrum'a gitti dedi. Çantayı aldı, iki çanta dolmuşa bindi gitti.
Kaç yıl oldu?
İşte 6 yıla bastık. 6 yıl oldu. Ölmüş mü kalmış mı bilmem.
Peki bu 6 yıl nasıl geçti bir anne olarak?
İşte gördüğün gibi. Her gün işte böyle.
Peki o sizi izlerse ona neler söylemek istersiniz eğer yaşıyorsa?
Ulan çok söylerim. Keşke. Keşke. Yaşama bileyim, yaşamış. Tamam, yeter. Ölmüş mü, yaşamış mı bileyim, tamam. Başka şey yok. Yani ondan içiyordu. Gittikten sonra öğrendim ben.
Uyuşturucu mu içiyordu?
Evet, gittikten sonra öğrendim ben bunu. Aman önceden evde öyle görmedim ben. Keşke eve gel. Herkes seni özlemiş. Hepimiz baban, abilerin. Öyle gitti. Kimse hatıra kırmadan gitti. Gel keşke. Eve gel dön. Bilek ki ölmüş mü yaşamış mı bilmiyoruz.
Yok 1 Mayıs'ta kayboldu. O 5
Kaç kardeşler?
Hasta.